Hoş geldiniz. Yeni bir günde yeni bir tarifle sizlerleyiz. Bugün sizlere doğal ortamda incir toplayacağız. İncir pestili yapacağız. Ama bildiğiniz bütün incir pestillerini bu tarifle unutacaksınız. Biz buna lezzet katması için süt kullanacağız, tereyağı kullanacağız, lezzetine lezzet katacağız. Bir de şu şekilde size böyle bir hatırlatma yapalım. Su pestili sertleştiriyor ama süt lezzet veriyor, yumuşacık olmasını sağlıyor. İncirlerimizi toplamaya başlayalım. Topladık. Bir 5 kilo yakın incirimiz var şu anda. İncirlerimizi yıkamaya götürelim. İncirlerimizi yıkadık. Bu şekilde şu baş tarafından alıyorum. İncirimi ikiye bölüyorum. Son incirlerimizi kesiyoruz. Şu şekilde. Ocağımıza koyuyoruz. 1,5 litre sütümüz var. Sütümüzü ilave ediyoruz. Tabi süt hem yumuşatıyor hem lezzet veriyor. Su kullanmanızı tercih etmiyorum. Su sertleştiriyor. Sütümüzü ilave ettik. Kaynamaya çıkmasını bekleyelim. İncirlerimiz kaynamaya çıktı. Tabi 1,5 su bardağı şekerimiz var. Şekerimizi ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Size gösterelim. Yumuşacık olmuşlar. Hafif suyu da koyulaşmış. Tabi şimdi blender'a vuracağız. Şu şekilde blenderımızı içine koyduk. Güzel bir şekilde blenderımıza vurduk. Şöyle karıştırıyorum. Delik kalan yok. 125 gram tereyağımız var. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Tabi tereyağı yoksa sanayiye de ilave edebilirsiniz. Tereyağı hem akışkan olmasını sağlayacak hem de lezzetli olması sağlayacak. Bir de rengini güzelleştirecek tereyağı. Onun için tereyağını ilave ettik. 125 gram tereyağı ilave ettim. Normal yağlı kağıdımız var. Yağlı kağıdımızı seriyoruz. Bu şekilde. Şöyle. Normal bir kepçemiz var. Şöyle. Güzel. Biz yağlı kağıt tercih ettik.
Bizim için yeter. Fazla ince de olmayacak, kalın da olmayacak şekilde yapacağız. Şu şekilde her yerine. Evet. Güzel bir şekilde düzelttik. Şu şekilde ne fazla kalın ne fazla ince yaptık. Diğer tepsimizi alalım. Bunu şöyle koyalım. Şöyle size gösterelim. 5 kilo incirden çıkan pestillerimiz. Tabii şimdi bademimiz var elimize çekilmiş. Şu şekilde bademimizi ilave ediyoruz. Tabii ilk başta vermeme sebebimiz çatlamasın diye şu şekilde üstüne koyduk. Hepsine bademimizi ilave ettik. Şimdi kurumaya bırakacağız. Kontrol edeceğiz. Pestillerimiz kurudu. Şimdi yağlı kağıttan çıkaracağız. Şu şekilde yavaş yavaş çıkaracağız. Zaten zorlamıyor. Direkt çıkıyor. Bu şekilde kalıp gibi çıktı. Tahtamızı alalım. Tezgahımızı aldık. Şu şekilde. Fazla büyük yapmayacağım. Tabi hem kahvenin yanına yakacak hem de normal yemeği olacak güzel bir şekilde ayarlayacağız. Hafif bastırarak şeklin sabit kalması sağlıyorum. Şu şekilde.
Bunu da muska şeklini vereceğiz. Şu şekilde bastırıyorum. Şu şekilde. Evet. Güzel bir şey yapıştıracağız, düzelteceğiz. İkinci yağlı kağıdımızı çıkarıyoruz. Şu şekilde. Zorlanma yok. Yapalım. Tabi sararken bastırıyorum. Bunu kahve yanında yemek için yapacağız. Şu şekilde. Şöyle. Hepsini bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Şöyle küçük bir sunum hazırladık. Muska halinde normal sardığımız. Bunları da küçük yaptık. Kahvenin yanına yakışır diye. Ama rengi muhteşem. Şöyle size rengini gösterelim. Kararma yok. Sarı güzel bir renk elde ettik. Tabi bu da süt sayesinde, tereyağı sayesinde fazla da kaynatmadık. Şimdi tadına bakmak istiyorum. Şöyle küçücük bir tane içinde bademimiz var. Tabi siz badem yerine Antep fıstığı, fındık kullanabilirsiniz. Ya da komple fıstığı arasına koyarsanız sarabilirsiniz. Biz böyle yaptık. Bismillahirrahmanirrahim. Rengi, tadı 10 numara 5 yıldız. Bugünlük de bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biz bunları dondurucuda muhafaza edeceğiz. Herkese iyi seyirler.